3,5 senedir mücadelesini verdiğimiz medrese için bir yer alacaktık. 3,5 senedir bunun mücadelesini veriyor idik. Elhamdülillah Rabbimiz nasip etti. Bugün bir yer aldık. Kaporasını verdik. Allah zevalden muhafaza eylesin. 50. Yıl mahallesinde yukarıda tramvay durağına da yakın bir yerde bir yer inşallah aldık. Sizin haberiniz yok. Elim şu anda medresenin 4 milyon borcu var. 4 milyon borca da girdik. Hocam döndürdün, dolaştırdın, işi paraya getirdin. Sen bilirsin. Benim işim bu. Az önce sana ne dedi? İlim yoluna infak, şeriatı tervic etmek için yapılır. O zaman o çok çok alır katlar götürür dedi değil mi İmam-ı Rabbani Hazretleri? Ben insanları hayra teşvik ediyorum. Eddallu alel hayr kefailihi. Hayra delalet eden onu yapmış gibidir. Bak bu kadar insanlara duyuruyorum. Şu anda medresenin kendisi bizatihi bu müessese, medrese 4 milyon borca girdi. 15 milyonluk yerdi. 14 milyona anca indi. Abi kurs, abi medrese, abi medrese falan. Adam da Allah razı olsun abimiz çocuklarıyla istişare yaptı. 1 milyonun üzerine çizik attı. 13 milyona bize verdi. Şu anda medresenin 4 milyon borcu var. Ramazana kadar bitmesi lazım. Arkadaşlar ben bunu size duyuruyorum, tamam mı? Artık siz hocam biz çalıştık ya, yapabileceğimizi yaptık da diyebilirsiniz. Hocam yaptık ama daha fazla yapacağız inşallah. Bu borç hepimizin de diyebilirsiniz. Hocam bu kadar şey okudun, daha bir şey söylemene gerek yok. Gerisi bizde diyebilirsiniz. Bu işe seve seve sahip çıkabilirsiniz. Vallahi ben üzerime düşeni yapıyorum, yaptım, yapacağım. Bu can bu tende olduğu müddetçe de bu işte gayretliyim. Siz de bu işte ben de varım diyorsanız işte medresenin numarası burada. Ben sizi bu hayra teşvik ediyorum. Bu da sizin ahiret sermayeniz olsun. Emin olun bak adam bizi hiç tanımadığı halde telefonda konuştuk. Vallahi hocam dedi babamın oğlu arasa vermem dedi. Medrese deyince çocuklarım da dedi istişare yaptık. Çocukları da güzel adamın ya. Güleç yüzlü. Hoş bir adam yani. Çok hoşuma gitti. Böyle bir adamı kazandığımız için, böyle bir abimizle ve evlatlarıyla tanışabildiğim için çok da memnun ve razı oldum. Bugün bu yerini aldığımız abimizin. Çok da duacıyım ona. Çok duacıyım. Çok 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 çok. Neden biliyorsunuz mu? Ona da söyledim bugün. Sen dedim beni nasıl memnun ettin ben sana anlatayım. Bak dedim ben dedim aylardır insanlara bu mevzuları anlatmaya çalışıyorum. Çok tanıdığım insanlar var. Telefonumu açmadılar, geri dönüş yapmadılar falanlar filanlar. Oralı olmadılar, umursamadılar. Ama biz seninle yüz yüze konuşmadık. Geçmişte bir hukukumuz yok. İlk defa tanışıyoruz. Ben sana telefonda burası medrese olacak abi. Her şeyi şeffaflığıyla da anlattım. Sen ise ne yaptın? Çocuklarınla görüştün. Çocukların da dediler ki baba kiminin parası kiminin duası. O medrese bizim İnşallah. Evimizin temelinde ne güzel işte Kur'an okunacak.
Boş ver, almayı ver 1 milyonda sen dedi. Siz hiç tanımadığınız halde onun üzerine kalem çektiniz. Ben bunu en yakınlarımdan göremedim, duyamadım. Beni o kadar memnun ettiniz ki anlatamam. Ama ben talebelerle de dua edeceğim. Cemaatle de dua edeceğim. Bizi nasıl memnun ettiyseniz Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kurban olduğum Rabbim daha fazla memnun olmuştur. Benim gibi bu işin idrakını tam anlamayan bir garip bile bu kadar sevindiyse Allah ve Resulü nasıl sevinmiştir, nasıl memnun olmuştur. Rabbim dedim dünyanı ahiretini mamur eylesin dedim. Çok da duacıyım. Allah razı olsun. Ben her zaman söylüyorum. Bakın arkadaşlar, buralara kadar gelmiş bu mevzu. Bundan sonrasını da gider. Samimiyetle söylüyorum. Biiznillah Allah'ımızın inayetiyle, yardımıyla, nusretiyle bundan sonrası da gider buralara kadar gelmiş olan. Niye siz de bunun içerisinde olmayasınız? Niye sizin de bu işte bir gayretiniz olmasın? Aha bu kadar mevzular okuyoruz. İlim talebesine, şeriata hizmet vesaire. Niye sizin bunda bir desteğiniz vesaire olmasın? Niye sizin de burada bir katkınız olmasın? Benim niyetim bu abi. Sen olmasan emin ol öyle bazıları içinden kötü kötü şeyler düşünüyor. Art niyetli falan bir şeyler geçirebilir. Sen istediğini düşün. Sen olmasan da gider bu dava. Ben olmasam da gider de biz hizmetimizle inşallah biz kazanırız. Niyetimiz halis. Ben yine arkadaşlar bu minvalde medresenin numarasını tekrar hatırlatayım size. Tamam mı? Hocam madem ki öyle bizim de bir faydamız olsun. Çevremizde çalışalım. Gelin bu 4 milyon kolay bir para değil. Bunu beraber ödeyelim. Bak 9 milyon toplandı. 4 milyon da toplanır hocam. Allah'ın izniyle önümüzde Ramazan 3 aylar var. Onlar var, bunlar var. Bizim sadakalarımız var. Ahirete mi götüreceğiz deyip siz de elinizden geldiği kadar yardım edebilirsiniz. Bakın medresenin numarasını veriyorum. 0535 203 75 59 0535 203 75 59 Erkam Medresesi İrtibat. Buradan bizim arkadaşlar da irtibata girin. İBAN mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Nasıl bir desteğiniz olacak? O artık size kalmış. Allah gönlünüze genişlik versin. Cebinize genişlik versin. Gönlünüze bereket versin. Kalbinize bereket versin. Cüzdanınıza, kasanıza, kesenize bereket versin. Salih amellerin yazıldığı defterinize de bol bol bereket versin. İşlerinize hayır ve bereketler ihsan eylesin. Afat-ı semaviyeden ve araziyeden gelecek her türlü bela ve musibetlerden de sizi muhafaza eylesin. En büyük sadakayı cariyelerinizden eylesin. Mevla Teala Hazretleri sizi de bu din-i mübin İslam'ın bir hizmetçisi eylesin. Bu şeriat-ı garranın bir hizmetçisi eylesin. Burada işte bu nübüvvete hizmetçi olanlardan eylesin. Amin. İnşallah ahirette dersiniz be belki.
Allah razı olsun ha. O kadar söyledin söyledin ama biz böyle anlamadıydık. Bak bugün ahirette karşımıza çıktı. İnşallah bir gün dersiniz. Dünyada demezseniz ahirette dersiniz inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.